Hindistan derin yoksulluğu nasıl bitirdi?
bir milyar dört yüz otuz sekiz milyon kişiyle Hindistan dünyanın en kalabalık ülkesi. Böyle bir ülkede sorunlar bitmez ancak yoksulluk ve yetersiz beslenme yıllardır en büyük sıkıntılardan biri. Hindistan yıllardır derin yoksullukla savaşıyor. Dünya Bankası'na göre günde iki nokta on beş doların altında yaşayan herkes derin yoksul sayılıyor. The Economist'te yer alan bir makaleye göre bin dokuz yüz doksan beşte Hindistan'ın nüfusunun neredeyse yarısı uluslararası kabul edilen derin yoksulluk sınırının altındayken iki bin yirmi dörtte bu oran yüzde bire düştü. Hindistan bunu yaparken ülkede tarımda çalışan nüfusu da azaltmadı. Yoksulluktan kurtulan hanelerin sadece yüzde yedisi kentlere göç etti. Çin'de bu oran yüzde otuz yedi olarak kayıtlara geçti. Bugün Hindistan işgücünün yüzde kırkı tarımda çalışıyor.
Tarımda yapılan verimlilik artışı, arazi sahipliği iyileştirmeleri, kırsal ücretlerin yükselmesi derin yoksulluğu oldukça azalttı.
Ekonomistlere göre Hindistan'daki yoksulluğu anlatmak için artık derin yoksulluk sınırı dışında bir göstergeye ihtiyaç var. bir nokta dört milyar nüfusu aşan Hindistan yarattığı üç nokta elli yedi trilyon dolarlık katma değerle dünyanın en büyük beşinci ekonomisi olarak öne çıkıyor.